Bugünkü zihin yolculuğumuza hoş geldiniz sevgili dinleyiciler. Önümüzdeki kaynak, Risale-i Nur'da külli kaidelerden bir bölüm. Başlığı da oldukça merak uyandırıcı. Hayalde zıtların çağrışımı ve birlikteliği. Yani aklımızda birbirine taban tabana zıt, hani biri çok ulvi, diğeri bayağı diyebileceğimiz fikirlerin, görüntülerin nasıl olup da yan yana durabildiğini inceliyoruz bugün. Amacımız da aslında zihnimizin bu şaşırtıcı çalışma prensibini sizin için biraz daha, nasıl desem, anlaşılır kılmak. Kaynağın temel fikri şu gibi. Gerçek hayatta asla bir araya gelmeyecek şeyler, hayal dünyamızda, zihnimizde yani şaşırtıcı bir şekilde komşu olabiliyorlar. Gelin bakalım bu konuya biraz daha yakından girelim. Kaynak diyor ki, eşya ve olaylar arasında hani bizim ilk bakışta göremediğimiz gizli bağlantılar var. Bir şeye odaklanıyoruz ama zihnimiz pat diye o konuyla belki alakalı, belki de hiç alakasız başka şeyleri çağırabiliyor. Buna tedai deniyor, yani çağrışım. İşte tam burası zihnimizin nasıl çalıştığına dair çok ilginç bir pencere açıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Asıl büyüleyici olan da bu çağrışımın ne zaman, hangi biçimde karşımıza çıkacağını pek kestiremiyor olmamız. Kaynakta verilen bir örnek var, durumu çok net anlatıyor bence. Düşünün, bir insan namazda Kabe'yi düşünüyor, böyle tam bir huşu içinde, manevi bir atmosferde ve birdenbire aklına o anki ruh haliyle tamamen çelişen, hatta kaynağın kendi ifadesiyle süfli, yani bayağı sıradan ya da nahoş bazı manzaralar hücum edebiliyor. Bu ilk anda insanı bir sarsıyor tabii.
Evet. Sarsıyor ve belki de suçlu hissettiriyor. Yani böyle kutsal, özel bir anda akla neden böyle şeyler gelir? Biz mi sorumluyuz bu düşüncelerden? Kaynak burada çok kritik bir ayrım yapıyor sanırım, değil mi?
Evet, yapıyor ve bu ayrım oldukça rahatlatıcı aslında. Kaynak diyor ki, eğer bu düşüncelerin zihnine doluşmasına sen bilinçli olarak bir kapı aralamadıysan, yani onları kasıtlı olarak çağırmadıysan, onlarla böyle zihninde meşgul olup derinleşmiyorsan, sırf akla gelmiş olmalarından dolayı bir sorumluluğun veya bir manevi zararın yok. Yani zihne girmeleri ayrı bir olay, kalben onları kabul edip onlarla haşır neşir olmak apayrı bir olay.
Anladım. Bu gerçekten önemli bir nüans. Peki kaynak bunu daha iyi anlamamız için benzetmeler de kullanıyor muydu? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Hem de çok güçlü iki benzetme sunuyor. Birincisi, kalp civarında diyor hem şeytanın vesvesesi hem de meleğin ilhamı bulunabilir. Ama nasıl?
Birbirine karışmadan, birbirinin alanını işgal etmeden. İkincisi de aynı fiziksel mekanda, mesela bir şehirde, hatta aynı binada düşünün, hem çok iyi insanlar hem de çok kötü insanlar bir arada yaşayabiliyor, değil mi? İşte bu durumlar nasıl mümkünse zihnimizde de birbirine en zıt manzaralar, fikirler bir arada bulunabilir. Bunlar zihnin farklı köşeleri ya da mahalleri gibi düşünülebilir. Birbirlerine komşular sadece. Ama birbirlerinin özünü bozmuyorlar. Yani birbirlerine dönüşmüyorlar, kirlenmiyorlar.
Yani zihnimiz farklı nitelikteki düşüncelerin sadece yan yana durabildiği nötr bir alan gibi mi aslında? Yani kötü bir düşüncenin sırf aklımıza gelmesi, oradaki iyi bir düşüncenin değerini azaltmıyor. Yeter ki biz o kötü düşünceye tutunmayalım, onu beslemeyelim.
Tam olarak bu. Anahtar kelime meşgul olmamak. Kaynağın vurgusu burada. Bu hayali ve zihni manzaralar ne kadar zıt, ne kadar farklı olursa olsun birbirlerine sadece yakın duruyorlar, temas etmiyorlar, birbirlerini kirletmiyorlar. Her biri kendi kimliğiyle, kendi niteliğiyle zihinde var oluyor. Sorumluluk nerede başlıyor? Bizim hangi komşuyu ziyaret etmeyi seçtiğimizde, yani hangi düşünceye odaklanıp onu büyüttüğümüzde başlıyor. Aksi halde zihnin bu çağrışım yapması, bu bağlantıları kurması doğal bir süreç, kendi kendine oluyor.
Peki, tüm bunlar dinleyicimiz için, yani sizin için ne ifade ediyor olabilir? Bu bakış açısı özellikle odaklanmaya çalıştığımız anlarda, mesela önemli bir iş yaparken, ders çalışırken, hatta dua ederken, aklımıza neden o tuhaf, o anlamsız, ilgisiz düşüncelerin üşüştüğünü anlamamıza belki de yardımcı olabilir. Zihnimizin ne kadar girift, ne kadar katmanlı ve aslında ne kadar tarafsız bir mekanizma olduğunu gösteriyor gibi.
Bir araya gelebilirler, evet. Ancak bu durum biz kasıtlı olarak o olumsuz olanla ilgilenmediğimiz, onu kurcalamadığımız sürece manevi ya da zihinsel bir kirlenmeye, bir sorumluluğa yol açmıyor. Bu da bizi şu soruya getiriyor aslında. Zihnimizdeki bu farklı mahaller arasındaki trafiği, bu ilişkiyi biz nasıl yönetiyoruz? Hangi düşünceye kapıyı açıp hangisine dur diyoruz? Bu bizim irademizle ilgili.
Ve işte size üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir son nokta bırakalım. Acaba bu istemsiz düşünce çağrışımları zihnimizin sadece böyle nötral bir özelliği mi? Yoksa dikkatimizi dağıtmak, bizi asıl odaklanmamız gerekenden uzaklaştırmak için var olan belki daha derin, içsel bir mekanizma mı? Belki de zihnimizin bu komşuluk ilişkilerini nasıl yönettiğimiz, irademiz ve odaklanma gücümüz hakkında sandığımızdan çok daha fazlasını anlatıyordur bize. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.